Nasıldı iki bin yirmi dört?
Mükemmel geçirdiğimiz yıllar hamdolsun yok.
Yaklaşık üç milyon Suriyelinin yakın zamanda ülkesine dönmesi meselesi ne kadar mümkün olur?
Esad gitti, üç buçuk milyon insan birden kapılara koşturdu, Suriye'yi geçti diye bir şey beklemiyorum.
Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki erkeklere kız beğendiremiyoruz, kızlara da erkek beğendiremiyoruz dedi. <laughs> Sizin yorumunuzu çok merak ediyorum. Beşinci senenin sonunda hukuki sorumluluk kalksın çiftler üzerinde deniyor.
yirmi senenin sonunda otomatik olarak evlilik bitmeli.
Evli kalır mısın? Bir kadın bir erkek işte birlikte oldular. Ertesi gün kadın ya da erkek diğerine ghosting yapıyor. Kayboluyor ortadan.
Eskiden kör uçuş dediğimiz bir şey bu.
<laughs> Love bombing var bir de abi.
O niye aşktan mı düşüyorlar? <laughs>
Abi hoş geldiniz.
Hoş buldum canım.
Yeni yıl konuşarak başlayalım isterseniz.
Nasıl istersen.
Nasıldı iki bin yirmi dört?
Yani çok iyi bir yıl geçirdiğimiz söylenemez.
Abi biz bu çok iyi yılı ne zaman geçireceğiz? Ben yıllardır her yılın sonunda aman şu yıl bitsin de yeni yıl inşallah güzelliklerle gelsin, daha güzel olsun diye konuşuyoruz. Her yıl daha kötü oluyor gibi geliyor bana.
Vallahi ben bunu değerlendirince kendi kafamda sadece yirmi üç ile otuz sekiz arası iyi bir yıllar geçirdiğimizi düşünüyorum. Ondan sonra güneş battı. Ondan sonra alacakaranlıkta idare ediyoruz. Bazen iyi, bazen kötü. Yani iyinin, kötünün iyisi olduğu zaman katlanıyoruz. Zaten mükemmel geçirdiğimiz yıllar hamdolsun yok. Tabii muhtelif nedenlerden oluyor. Yani toprağımız belli, olayımız belli. Bu ülke yönetilmiyor. Yani epeydir yönetilmiyor. O yüzden sıkıntı var. Yazıktır yani. Bence boşu boşuna. Güzel bir ülke burası aslında. Her yerini gezdim ben. Bu kasabalarına kadar hepsini gezdim bilirim. E, yurt dışına da dünyayı gezmedim ama gördüğüm yerlere göre burası çok güzel bir ülke. Yani bir de iyi yönetilseydi hakikaten tutulamazdı. O yüzden maalesef böyle iyi yıllar geçiremiyoruz biz.
Topraklarımızdan, coğrafyamızdan konuşmuşken coğrafyamızdan devam edelim. altmış bir yıllık Baas yönetimi sona erdi.
Evet.
Büyük bir diktatör tarih sahnesine de yok oldu gitti. Gerçi yok oldu gitti demeyelim, Suriye, şey Rusya'ya kaçtı. Büyük bir servetle kaçmış.
E, evet.
E, katlettiği binlerce insanın toplu mezarları ortaya çıktı. Her diktatör gibi arkasında büyük bir acı ve dram bırakarak gitti. Benim size sormak istediğim iki tane soru var. Benzer şeyleri Saddam Hüseyin'den sonra da konuşmuştuk. Saddam da büyük bir diktatördü ve halkına zulmeden bir diktatördü. Fakat Saddam'dan sonra Irak Saddam'ı arar hale geldi. Esad gibi büyük bir diktatörün arkasından da bir gün Suriye Esad'ı arar hale gelir mi? Yoksa Suriye'de daha güzel günler mi başlar?
Valla Suriye'nin Esad'ı arar, aramaz hali beni çok ilgilendirmiyor. Ama Suriye'den benim ülkemin etkilenmesi beni biraz ilgilendiriyor. Çünkü Esad'ın gitmesiyle birlikte Suriye'nin daha tam bölünmedi, parçalanmadı ülke ama hala toprak bütünlüğü lafını ediyoruz. O da bana komik gelir hep. Bir kısım bir terör örgütü olan H T Ş önemlice bir bölümü. Bir kısım da P K K Y P G, Cumhurbaşkanımızın terimiyle, deyimiyle. E bu iki bize uygun olmayan yönetim tarzı orada dominan olursa dokuz yüz kilometrelik sınırımızdan çok olumlu haberler gelmez diye üzülüyorum. Beni ilgilen tarafı orası. Yoksa Suriye'de rejim değişmiş, gelirmiş efendim işte merkezi hükümet kurulacakmış, orada herkes mutlu olacakmış, herkes dahil olacakmış falan. Bunlar daha ortalıkta görülmüyor. Böyle bir şey yok. Sadece H T Ş belli bir birikimiyle caddelerden girerek kamyonet üzerindeki daşkalarla, doçkalarla ne diyorlarsa onlara. Onlarla yolları aldı. Ötekinde de bir direnç görmedi. Şam'a kadar gitti. Olay da bu suretle bitti. Rivayet odur ki doğru habere ulaşamıyoruz. Amerika, İngiltere ve İsrail'in politikasına bizim de katkılarımız oldu ya da olmadı bilmiyorum. Ama şeyden sonra yani on iki günden sonraki bizim iktidarımızın zafer ilanı da beni mutlu etmiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin eyvah her şey kötü oldu, kötü olacak görüşü de beni tatmin etmiyor. Bunların ikisinin de bir dengelenmesi lazım diye düşünüyorum. Yeniden ülkem adına alınacak önlemler beni daha çok ilgilendiriyor doğrusu.
Mesela?
Yani mesela askerin önerdiği en güzel şey bu sınırda bize tehlike olabileceği için hiç değilse direkt teması durdurmak açısından daha evvel de gündemde olan o otuz kilometrelik şeridi hakim olmak. Bir ara niyetlendik, üç hareket yaptık. Sonra Amerika bizi durdurdu. Esasında hem Dışişleri Bakanımızın hem de Milli Savunma Bakanımızın konuşmalarından biraz böyle ümit var olacak ışıklar gördüm. Ama onlar temenni mi yoksa bir anlaşma sonucu mu onu doğrusu tayin edemiyorum.
Hmm.
Yani P K K ve Y P G'nin kendi kendini feshetmesi, etmezse edilebileceği meselesi, Suriyelilerin, Arap aşiretlerin ondan ayrılacağı, silah bırakacağı, bu suretle biraz zayıflayacağı gibi rivayetler sevindirici. Ama ondan evvelki rivayetler altmış bin kişilik ordusu var, şu kadar anayasası hazır, neredeyse devlet oldu olacak gibi laflar da çok sevindirici değil. Bence Suriye için şimdiden yani geleceği tayin etmek bence müneccimlik olur. Bence bekleyip göreceğiz.
Peki yaklaşık üç milyon Suriyelinin yakın zamanda ülkesine dönmesi meselesi ne kadar mümkün olur?
Valla dünyada yapılan bütün araştırmalarda ilk beş sene geçtikten sonra böyle misafir ya da işte sığınmacı diye tanımladığımız popülasyonların ülkelerine dönüşleri olmuyor. Ancak yüzde beş ila yüzde on beş arasında oluyor. Yani böyle bir Esad gitti, üç buçuk milyon insan birden kapılara koşturdu, Suriye'yi geçti diye bir şey beklemiyorum. Zaten onların rakamını net bilmemekle beraber önemlice bir kısmı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı.
Evet, maalesef.
E, bakıyorum mesela gidenler arasında da çocuklar mükemmel Türkçe konuşuyorlar. Benim gibi Türkçe konuşuyorlar. Yüzleri gülüyor. Onlar burada doğmuş, burada büyümüş çocuklar. Onların çok gidip orada kalacaklarını zannetmiyorum. Çünkü oranın akıbeti daha meçhul. Ama bekleyeceklerdir. Her şey düzeldikten sonra gidenler de olabilir. Ama bizde kalanlar da olabilecek. En kötüsü Suriye'de işler kötü giderse yeniden bir göç dalgası olabilir. O bakımdan endişeliyim. Onun önlemi de alınmıyor. <laughs> Bir de ben şeyi çok seviyorum.
Dikkatli olmalı, gereken önlemler alınmalı. Peki onlar ne bilmiyoruz. Dikkatli olun, önlem alın. Yağmur gelecekken de böyle, kar gelecekken de böyle, bir e, müstevli hareket olacakken de böyle, emperyalizme karşı da böyle. Aman dikkatli olalım, aman önlem alalım. Önlem yok.
<laughs> Abi e, Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki erkeklere kız beğendiremiyoruz, kızlara da erkek beğendiremiyoruz dedi. Evlilik meselesinden bahsederken. E, <laughs> sizin yorumunuzu çok merak ediyorum.
Esasında aile gerçekten en küçük bir ünite ve çok doğru bir ünite, sağlıklı bir ünite. Yani ailenin iyi olması, sağlıklı olması gelecek neslin yetişmesi bakımından çok önemli. Kadın erkek ilişkisinin bozulması sadece evlenme açısından değil. Bence e, tutarsızlık ve çifte standart kadınla erkeği doğru karar almaktan engelliyor.
Nasıl yani abi?
Yani mesela çok çabuk birlikte olup çok çabuk evleniyorlar her şeyi çözmeden. Bir süre sonra ayrılma oluyor. Bunu yapmamak lazım. Yani erken evlenmek, erken boşanmak gibi.
Ne kadardır abi sizce bunun ideal süresi? İnsanlar birbirlerini tanıdılar, bir ilişkiye başladılar. Evlilik kararı vermek için gerekli minimum süre diye bir şey var mıdır?
Tabii var. Tabii oradaki beraberliğin seviyesi de önemli. Sadece flört mü yoksa tensel tinsel uyuşum var mı yok mu? Ona da bakmak lazım. Tensel ve tinsel bir uyuşum varsa bir seneyi geçirmeden evlenmek mümkün. Ama hemen bunun yanında ekonomik seviye geliyor. Nerede oturacaksınız, ne yiyeceksiniz, haneye kaç para giriyor, ne harcayacaksınız, nasıl yaşayacaksınız, anne babanın yaklaşımları nedir iki tarafında, bunlar yarın üzücü olur mu olmaz mı, bunların hepsinin değerlendirilerek yapılması lazım. Ona rağmen birinci sene, tek seneler tehlikelidir derler ya. Bir de boşanmadın, aman üçte boşanırsın, üçte boşanmadın, beşte yedide olur falan diye. yirmi sene bence iyi. Bir ara bunları söylüyordum. yirmi senenin sonunda otomatik olarak evlilik bitmeli.
Evli kalır mısın?
Çiftler isterlerse devam edebilirler. Hiçbir sorun yok. Ama istemezlerse bitmeli ve ondan sonra herkes kendi yaşamına bir daha bakmalı.
Ee, Avrupa'da bu tartışılıyor biliyorsunuz ve beş sene deniyor. beşinci senenin sonunda hukuki sorumluluk kalksın çiftler üzerinde deniyor. Yani isteyen devam etsin ama istenmediği takdirde hukuken hiçbir sorumluluk kalmadan fes olsun evlilik sözleşmesi diyorlar.
Ama yani bu böyledir. Evlilik yaşamında da böyle, insanın yaşamında da böyle. Yani kadın erkeğin önce kendini tanımlaması, kendini tanıması, farkındalık içinde olması, kendini yönlendirebilmesi, kendine hakim olması, yaşamını tanzim edebilecek zeka ve akılda olması. Bunlar çok önemli şeyler. Evlilik demokrasi işlediği zaman ülke gibidir. Ülkede nasıl demokrasi tam işlerse o ülke güzel olursa, evlilikte de demokrasi işlerse öyledir.
Sizce de kızlar erkeklere, erkekler kızları artık beğenmiyor mu? Çok mu zor beğeniyor? Yani orada Cumhurbaşkanı'nın söylediği şeyi anladık hepimiz. Yani artık yeni nesil böyle işlerde biraz daha çok, hatta daha fazla seçici geçmişe göre ve bu seçicilik artık evlilik kurumu için önemli bir bariyer oluşturuyor diyor Cumhurbaşkanı.
Şimdi bu benim güzel ülkem e, maalesef patolojik bir hale geldi.
Benim anladığım o.
Yani benim neslim arzu edilen, istenilen çizgide değil. Nesil bozuluyor lafı maalesef doğru.
Yeni ilişkilerde yeni terimler var. Şimdi size onları soracağım. Hatta galiba anlatmam da gerekecek size. Bunu hiç daha önce duydunuz mu?
Hayır, ben onlardan biraz yabancıyım.
Ghosting diye bir şey var mesela.
Ghosting?
Ghosting bir kavram.
Evet, hayır.
Ghosting mesela şu, bir kadın bir erkek işte birlikte oldular. Ertesi gün kadın ya da erkek diğerine ghosting yapıyor. Kayboluyor ortadan. Ulaşamıyorsunuz. Bunun adı ghosting.
Evet, eskiden kör, kör, eskiden kör uçuş dediğimiz bir şey bu. <laughs> Tabii. Biraz işte o ilkel beynin aktif olmasıyla, hayvani içgüdülerle gerçekleşen bir şey.
Ama bir yandan da şöyle bir şey var tabii. Ertesi gün ghosting yapacağınızı hissettirmeden, yani bir takım vaatlerle böyle bir şey yaşattıysanız bu da sahtekarlık değil mi?
O zaman sahtekarlık girer devreye.
Tabii.
Ama zaten insanların ilk karşılaştıklarında birbirlerine çok doğruları söylemeleri beklenemez. Sadece gördüğünden betimleyebildiği kadarıyla betimleyecek, tanımlayacak. Bir de neyine bakacak? Söylemine ve eylemine bakacak.
Future faking var abi.
Yani gelecekte ne oluyor?
Tanıştınız, bir araya geldiniz, zaman geçiriyorsunuz. Sürekli olarak gelecekle ilgili yalan vaatlerde bulunup karşı tarafı bağlama girişimi.
Yani bu zaten başından yanlış bir şey ama bu
Ya düşün işte şöyle mesela yemektesiniz, durup durup şey diyorsun işte e, ya bizim çocuğumuz erkek olsun falan, işte kız olsun, işte ne bileyim atıyorum işte biz şeyde yaşayalım, Kadıköy'de yaşayalım eğer evlenirsek. Ya bu böyle ufak ufak gelecekle ilgili aslında yalan. Ya bu da bir çok kötü bir dolandırıcılık biçimi bence. Ama adı bu.
sadece buna dolandırıcılık biçimi olarak bakmamak lazım. Yani medyadan edindiğimiz, izlediğimiz kadarıyla da zaten böyle bir yalan dünyada yaşıyoruz. Yani bir ülkenin seksen dört milyonunun gayri safi milli hasılası kişi başına bu sınırda olursa o insanların geleceklerini tayin etmeleri ve nereye varacaklarını düşlemeleri düşten öteye zaten geçemez. Nereye gideceksin ki yani? O yüzden de yalan söylenir. Bir de dünyayı görüyorsunuz artık. Televizyon diye bir araç var. İletişim araçlarının bu kadar hızlı gelişmesi size başka bir dünyanın varlığını gösteriyor.
Love bombing var bir de abi.
O niye aşktan mı düşüyorlar? <laughs>
Yok abi. İki kişi birlikte olduğu anlarda bir tanesinin ya kullandığı bir manipülasyon biçimi, sürekli olarak aşırı doz sevgi, aşk yüklemesi yapıyor karşı tarafa. Büyük büyük laflar, büyük sevgi gösterileri, büyük aşk şeyleri, hareketleri ve bu şekilde karşı tarafı manipüle etme biçimi.
Eskiden ona Six Oka derlerdi. Tender Love Care. Tabii erkeğini onore edersen, fazla büyütürsen, yaparsan o da sana her şeyine razı olur hale gelir. Kadın için de aynıdır yani.
Tabii bu, bu kadın ya da erkek değil. Bu her iki cinsin de zaman zaman yaptığı bir manipülasyon biçimi. Ama sonuçta yalan tabii. Yani ortada böyle bir sevgi, aşk yok. O öyle bir durum varmış gibi bağlama biçimi <laughs> bence yani.
Bu yeni terimlerden çıkılacak şey bence samimiyet aramaktır. İçtenlik aramaktır ve gerçekçi olmaya çalışmaktır. Bunu yaparsan zaten gerçekten birleşmen mümkün değilse birleşmezsin. Birleşmen mümkünse de birleşirsin ve ondan sonra da katlanır götürürsün. Yani bize öğretilen nedir? Geçmişi bileceksin, tanıyacaksın, anı yaşayacaksın, geleceği bu iki bilgiye göre tanzim edeceksin. Böyle bir akıl yürütme, böyle bir farkındalık olursa yürümeyecek şey yok. Evlilikte yürür, şehirler arası ortaklık, kardeşlikte yürür, ülkeler arası kardeşlik, Uzaklıkta yürür.
Future faking sadece kadın erkek ilişkilerinde olmuyor, iş hayatında da yapılıyor. İnsanlar birlikte çalıştıkları işte kendilerinden alt ya da üst seviyedeki insanlarla ilgili yalan gelecek sunma, vaatler sunma şeklinde bir iş yönetimi biçim seçiyor.
Ama hep öyledir bizde. Aidiyet aşağı yukarı sıfırdır.
İşte ileride şöyle olacaksın, böyle olacaksın falan.
Sahtedir tabii yani biz bir aileyiz lafı kadar fazla yalan görmedim ben işletmecilikte. Hepimiz bir aileyiz. Gelirken maaşlar söylenir, kart basılır bir defa. Kart basmak ne kadar ayıp bir şey. Ben geldim, sözüm veriyorum, burada çalışıyorum maalesef diye.
Abi biraz romantik şeyler konuşalım, manipülatif ilişkilerden yani.
Evet, biraz fazla gerçekçi olduk. Hem Suriye gerçeği hem kadın erkek gerçeği.
Romantik Romantik kime denir? Yani bir insanın romantik olup olmadığını gösteren bir emare var mıdır?
Yani esasında akıl duygu dengesidir bu. Rasyonalizmle e, duygusallık arasındaki denge. Çok akılcı, çok matematiksel olursan beyninin sağ yarımküresi çok uçarsa öbür taraf biraz yavaşlar. Ve beyin kendi kendine de bunu düzeltiyor o zaman. Sen fazla uçtun diyor. Biraz kendine gel, toparlan, matematiği, aklı kes. Buradan duygu gelsin, biraz daha dengeli olsun. Ya da tersi olursa, çok duygusal olursan, çok samimi olursan, çok açılırsan, çok gidersen seni sömürürler, öperler karşı taraf. Onun için biraz daha akılcı ol diye davet gelir kendinde. Bence akıl duygu dengesi bunun en iyisidir. Romantizm esasında biraz da olması ihtimali olan ama şimdilik uzakta olan bir şeye ulaşma çabasıdır. Ama onun dışında işte kadına çiçek vermek, iltifat etmek gibi yaklaşımlar da bizde romantiklik olarak yorumlanıyor. Bunlar gerekli midir? Evet. İnsan ilişkileri arasında önce bir sevgi eksikliğini gidermek lazım. Biz birbirimizi sevmiyoruz. Bırak romantizmi falan, birbirimizi sevmiyoruz. Biz sevmek lazım. Biraz da sevilmek için de çaba göstermek lazım. Eskiden bizim okuduğumuz adab-ı muaşeret kitaplarında şeylerde falan maziye ve geleceğe indirilmiş perdeler arasındaki vagonlarda seyahat ediniz falan diye böyle bilgi, şeyler vardı. Öğretiler vardı. Yani geçmişini unut, geleceğini de unut, anını yaşa adam gibi yürü. Bir de bunun tersi vardır. Aradığını bulamamanın ıstırabıyla inleyeceğine biraz da aranılan gibi olmaya çalış. Bizim genlerimiz aynı. Bir gen aldık şeylerden, genetik şifremizi aldık. Ama orada mesela tırnağı da aynı gen yapıyor. Gözü de beyni de aynı gen yapıyor. E niye bunlar birbirinden farklı? Tırnağın zavallılığını düşün, bir de gözün becerisini düşün, beynin becerisini düşün. Demek ki insan aynı gene rağmen isterse tırnak isterse göz olabilir. Göz olmayı, iyi bir beyne sahip olmayı isteyip onu amaçlayıp oraya gidersen, romantik de olsan, gerçekçi de olsan bence sonuç hep doğru ve iyi olur.
Sizden romantik film önerisi isteyeceğim.
Rüzgar gibi geçtiği hepimiz aşık olduk yıllarca.
Mesela Roma Tatili ne dersiniz filme?
Yani Roma Tatili de mükemmel bir filmdi.
Girer mi?
Ama mesela Suddenly Last Summer diye bir film vardı.
Romantik, ben bayılırım mesela. Ay çok güzeldir.
Bence çok güzel filmlerden biridir.
Çok. Roma tatilinde de aslında bir prenses değil mi? Roma'ya gelir, artık yeter der. Bir anda halkın içine karışır. O arada gazeteciyle karşılaşır falan. Bir anda rüyadan sonra uyanılır yani.
Ama film zaten hayal tacirliğidir. Romantizm olmak zorunda biraz. Öyle kabul ediliyor. Son zamanlardaki bu masallar falan zaten iğrenç.
Sevmek zamanı girer mi sizin romantik filmler listenize?
Güzel girer. Güzel film. Sevmek Zamanı güzel filmdi.
Metin Erksan. Masumiyet girer mi?
Masumiyet gördüm. Güzel film.
Girer mi romantik film tavsiye listenize?
Güzel, güzel film. Yani onlar daha çok gerçekçi filmler. Yani insan ilişkilerindeki arkada kalmış gerçeği öne çıkaran filmler. Ama zaten insan öyle bir şey. İnsanı irdeleyeceksen her şeyiyle irdeleyeceksin. Sadece bir romantizm boyutunda irdelersen sadece o da kandırmacı olur, deminden beri verdiğimiz örneklerde olduğu gibi. Gerçekçi olursa ama gene bir düş alemini yaratabilecek çizgide abartılırsa, çok fazla abartmak değil, dozunda bir abartmakla anlatmak isterse kendi derdini, meramını, o zaman ümit var da olabilir film. Ondan zevk de alabilirsiniz. Zaten haz mekanizması bunlarla izah edilince güzel. Yani hedonist olmak değil ama işte dopamin salgıladığı zaman buradaki bir hücre grubuyla temas ettiğinde haz doğuyor. Güzel bir çiçeğe baktığın zaman, güzel bir binaya baktığın zaman, manzaraya baktığın zaman, denize baktığın zaman da haz var. Orgazma, mükerrer orgazma ulaştığın zaman da haz var. Güzel bir yemekten lezzet ve koku alınca da haz var. Ama bu tip sanatsal yapıtlarda inceleyip de haz almak, işte o zaman romantizmi de istiyorsun, gerçekçiliği de istiyorsun. Savaş filmi, korku filmi diye filmler var. Onlar ne? Niye yalnız romantizm üzerine gidiyoruz? İnsanlar korkmayı da istiyor.
Ama ben hiç istemem.
Ben de istemem.
Hayatta en sevmediğim şey korku filmi seyretmek Metin abi. E zaten yeteri kadar stres, gerginlik var hayatımızda. Bir de gidip film seyredip gerilmeye ne gerek var yani? Hiç sevmem ben. Sizin korku filmleriyle aranız nasıl?
Ama işte neler yapılmıştır mesela. Frankenstein'i severdim.
Aman aman. Neler neler var abi.
Yani Hitchcock zaten kendisi de her filmde mutlaka oynardı.
Benim çok sevgili gazeteci arkadaşım, meslektaşım Barış geçenlerde yine şahane bir haber yaptı Barış Terkoğlu. Emre Pişiren iki bin yirmi bir yılında yapılan idari yargı hakim adaylığı yazılı sınavına giriyor. Türkiye sekizincisi oluyor. Fakat mülakatta eliyorlar Emre Bey'i. Vazgeçmiyor. iki bin yirmi ikide bir daha sınava giriyor. Bu kez Türkiye birincisi oluyor. Yine mülakatta eliyorlar. Yine vazgeçmiyor. iki bin yirmi üçte bir daha sınava giriyor. Bu kez doksan sekiz buçuk puanla rekor kırarak yine Türkiye birincisi oluyor. Yine mülakatta eleniyor.
Evet.
Ve artık yeter diyor. Ve mahkemeye gidiyor. Her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gibi hakkını mahkemede aramaya gidiyor. Ve mahkemede oy çokluğuyla davanın reddine karar veriyor. Ne kadar utanç verici bir şey bu ya. Ve hala ülkenin Milli Eğitim Bakanı çıkıp şey diyor, adam kayırmadık diye bir açıklama yapıyor.
Bu işte Türkiye'nin içinde bulunduğu çaresizliklerden biri. Her şey böyle. Enflasyona bak aynı. Sağlığa bak aynı. Eğitime bak aynı.
Demek ki şu öyküden çıkaracağımız ders mülakat diye bir şey olmamalı.
Çok adaletsiz bir şey değil mi bu abi ya? Yani kendimizi buraya koyduğumuzda mesela ben deli olurum herhalde. Bu kadar emek vereyim, sınavlara gireyim, vazgeçmeyeyim üç sene, birinci olayım.
Ne güzel de kardeşimiz uğraşmış yani direnmiş, belki doğruyu yakalarım bulurum diye. Ama hep duvara çarpmış. Bu şeye de benziyor mesela. Boğaziçi'nden Cem Hoca'ya ki bilgisayar öğretim görevlisidir. Cin gibi de aydınlıkta bir insandır. Adamı görevden aldılar. Dava açtı kazandı geldi. Üç ay sonra gene aldılar. Dava açtı geldi bir daha aldılar. Ona benzeyen bir öykü bu. Maalesef böyle. Yani.
Liyakat sizlere ömür.
Yani o bir sorumluluk şuurudur. İnsanın kendisinde olan eğitiminden aldığı, biriktirdiği akıl yapısıyla, beyin yapısıyla ilgili bir şeydir o. Yani insanla ilgili bir şeydir. Doğru insan yetiştirirsen o insan böyle olur yani. Şimdi bir kadın sokakta çıkıp da eskiden bizim doktordan ödümüz patlardı, şimdi doktor dövüyoruz derse ne diyeceğim ben?
Yeni yıl mesajınızla bitirelim mi?
Evet, yani yeni yıl her zaman bir ümittir, bir doğuştur. İnsanın ömrüne benzer. Bebek gibi doğarsın yeniden, sonra gelişirsin, büyürsün ve vazgeçilmez bir şekilde de ölürsün, öbür yıl gelir.
Sizin yılbaşı geceleriniz nasıl geçer abi?
Valla benim yaşamımda muhtelif dönemlerde çok değişik ortamlarda geçti.
Benim en sevdiğim yılbaşı geceleri hep evde geçenlerdir.
E yani ben de son zamanlarda hep onu tercih ediyorum. Ama coşup hadi otele gidelim, hadi şuraya gidelim, eşimizle, dostumuzla beraber yaşayalım dediğimiz de olmuştur. E biraz da insan böyle şöhret olunca büyük kalabalıklar içerisinde mutlu olamıyor. Yani çok rahatsız ediliyorsun. O yılbaşının tadı çıkmıyor. Zaten o uyduruk şeylerden de hiç zevk almam. Pıt diye bir şey vardır mesela. Kafana bir kukulata geçirirler. Zaten genellikle de başına uymaz o. Şurada yarım yuvalak durur böyle. İnsanların bundan eğlenmesi, konfeti atılması falan ne kadar garip eğlencelerdir. Ya da bunun tam tersini düşün. Mumdanlar, şamdanlar, mamdanlar falan. Yemekte de şefin yemeği şu kadarcık bir şey gelir önüne. İki tane de yeşil, burada bir tane nane vardır. Ondan mutlu olmaya çalışırsın. Bu aptallıkları biz yılbaşı kutlaması diyoruz. Biz de toplanacağız, portakal alacağız, fırdönde alacağız, tombala alacağız. Evimizde oturup kabak çekirdeği yiyip çıtlatarak bir yılbaşını yapacağız.
O zaman şimdiden herkese iyi seneler dileyelim ve bitirelim.
Evet, herkes için iyi, mutlu, güzel seneler olsun, barış içerisinde olsun. Herkes mutlu olsun.
Ba-ba-da-ba-dum, ba-ba-da-ba-dum, ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-dum, bum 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 bum, ba-ba-da-ba-dum, ba-ba-da-ba-dum, ba-ba-da-ba-dum.